Efendim, Ermenistan'ın 30 yıllık işgali Azerbaycan zaferiyle sona erdi. Ama Ermenistan'da olaylar bir türlü durmuyor. İç karışıklık devam ediyor. Ne oluyor? Ne bitiyor? Şimdi Bakü'ye gidiyoruz. Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Doktor Ahmet Şahidov bizlerle birlikte. Sayın Şahidov, hoş geldiniz. İyi bayramlar diliyoruz size.
Merhaba Yeşim Hanım, hoş bulduk. Ben de sizi, tüm Ulusal Kanal ekibini, Ulusal Kanal izleyicilerini ve vatanseverleri tebrik ediyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz bir kez daha. Şimdi Ermenistan'ı konuşacağım ama dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev de bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Böyle başlayalım mı? Nedir görüşmenin detayları?
Evet, dün İlham Aliyev ve Recep Tayyip Erdoğan arasında bir telefon buluşması gerçekleşti. Liderler Ramazan bayramı nedeniyle birbirini tebrik ettiler. İki ülke arasındaki ilişkileri bir kez daha ele aldılar ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kez daha Azerbaycan'a resmi bir ziyarete davet etti.
Hı hı.
Bu kutlamalar karşılıklı oldu ve tabii ki iki ülke arasında stratejik işbirliği süreci ele alındı. Bundan sonra daha neler yapabiliriz diye konuşuldu.
Evet. Peki, takip edeceğiz tabii ki. İşbirliği çok önemli ki ülke açısından ama şimdi Ermenistan'a gitmek istiyorum. Şunu merak ediyoruz. Yani işgal bitti dedik. Azerbaycan'ın zaferi sonuçlandı ama Ermenistan'da iç karışıklık bitmiyor. Yine provokasyonlar var. Sokaklara döküldü Ermenistan'da insanlar. Ermenistan'da ne oluyor? Bir de sizden dinleyelim.
Evet Yeşim Hanım, çok önemli sürece şahitlik etmekteyiz. Çünkü bu Ermenistan'la Azerbaycan arasında bir süreç başlatıldı.
Evet.
Özellikle de Rusya'da Moskova, Soçi görüşmelerinin ardında Avrupa Birliği arabuluculuğuyla Brüksel'de iki ülke liderleri bir araya geldiler. Daha sonra çevrim içi bir konferans şeklinde yine görüşmeler yapıldı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da katılımıyla ve sonuncu buluşma Brüksel'de Avrupa Birliği Başkanı Charles Michel'in katılımıyla Nikol Paşinyan ve İlham Aliyev Brüksel'de bir araya geldiler ve sonuç olarak iki ülke arasında barış anlaşmasının imzalanması amacıyla iki ülkeden ortak bir komisyon oluşturulmasıyla bağlı her iki ülkenin Dışişleri Bakanlığı'na bir talimat verildi ki bu da kesin bir karar idi ve bundan sonra artık hem Azerbaycan hem Ermenistan Dışişleri Bakanları ortak komisyonu oluşturdular ve dün Azerbaycan Cumhurbaşkanı Dışişlerden sorumlu yardımcısı Hikmet Hacıyev Ermenistan Güvenlik Konseyi Başkanı Armen Grigoryan da Brüksel'de bir araya geldi yine.
Hı hı. Hı hı.
Ve tüm bu sürecin fonunda, yani bu süreçle birlikte Ermenistan'da muhalefet ayağa kalktı. Yani Nikol Paşinyan hükümetine karşı bir protestolar, günlük itiraz protestoları yaşanmaktadır ve Nikol Paşinyan'ı teslimci bir barış anlaşması imzalayacak diye protesto ediyorlar. Sokaklara döküldüler ve Paşinyan iktidarını istifaya çağırıyorlar. Yani bu Azerbaycan bu süreci yakından takip ediyor. Tabii ki çünkü Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında bir üçlü anlaşma var. 10 Kasım 2020 ve 11 Ocak 2021 tarihlerinde bu anlaşma imzalandı ve bu anlaşmadan yola çıkarak Azerbaycan kendi toprak bütünlüğünü temin etmek ve iki ülke arasında sınırların tam olarak belirlenmesi ve nihayet beklenen barış anlaşmasını imzalamak için bu süreç devam ediyor. Ve son Brüksel görüşmelerinde de Nikol Paşinyan Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü kabul ettiğini ve Azerbaycan'ın ileri sürdüğü 5 şartı, 5 ilkeyi kabul ettiğini açık şekilde söyledi ki bu artık Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün kabul edilmesi, Karabağ'dan bağlı iddialardan Ermenistan'ın vazgeçmesidir. Bundan sonra tabii ki iki ülke arasında barış anlaşması imzalanacak. Her iki ülke birbirinin toprak bütünlüğünü ve sınırlarının dokunulmazlığını tanımış olacak. Şimdi buna karşı Ermenistan'da,
Evet, ama burada Sayın Şahidov, şunu sormak istiyorum size, yani özellikle bu barış ilkelerini soracağım. Şimdi bu nedir 5 maddelik anlaşmanın içeriği?
evet, bu 5 maddelik
Bunu sorayım ama Sayın Aliyev de özellikle tepki gösterdi. Ya barış anlaşması imzalarsınız dedi ya da Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü biz tanımayız dedi.
evet, bu 5 ilke nedir? Yani Azerbaycan'ın ileri sürdüğü bu 5 ilkenin üçü Birleşik Milletler kurallarına dahil olan, yani birbirinin toprak bütünlüğünü tanıma, sınırların dokunulmazlığını ve gelecekte birbirine karşı toprak iddialarında bulunmama garantisi, birbirini hem ülke içinde hem de uluslararası platformda birbirine karşı tehditler, şantajlar, güvenliğe, dokunulmazlığına, toprak bütünlüğüne karşı tehdit karakterli bir açıklamalarda bulunmamak sorumluluğudur ki bunu Ermenistan artık kabul etti.
Evet.
Ama bunun yanı sıra sizin de söylediğiniz gibi Ermenistan'da bugün bazı revanşist, intikamcı güçler var ki bunlar Nikol Paşinyan'a karşı çıkmakla aslında yeniden bu barış sürecine karşı çıkmaya çalışıyorlar ve dün Ermenistan'da yapılan bu protestolarda biz yeniden Şuşa'ya geri dönmek istiyoruz, biz yeniden Karabağ'a geri dönmek istiyoruz gibi bazı kışkırtıcı sloganlar yapıldı ki resmi Bakü'den de buna artık sert tepki gelmektedir.
Baltalamak istiyorlar.
2 gün bundan önce Azerbaycan Özel Kuvvetleri'nin 23. yıl dönümünde Başkomutan Sayın İlham Aliyev çok net konuştu. Yani biz barış istemiyoruz ama Ermenistan'da revanşist, intikamcı güçler var ki onlar yeniden barışa başlamak, barışı ihlal etmek ve savaşa başlamak istiyorlar.
Tabii.
Biz her bir adıma hazırız. Eğer Ermenistan yeniden savaşa başlarsa o zaman biz de Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü tanımayacağız. Yani bu açık şekilde Erivan'a ve Ermenistan'a bir çağrıdır.
Mesaj.
Yani eğer siz yeniden savaşa başlarsanız Azerbaycan ordusu hazırdır ve bu zaman artık savaş, askeri operasyonlar Azerbaycan toprağında değil, Ermenistan arazisinde gidecek. Yani bu açık şekilde Ermenistan'a bir uyarıdır. Çünkü biz artık kendi toprak bütünlüğümüzü temin ettik, bərpa ettik. Hankendi, Hocalı ve diğer araziler kalıyor ki orada da Rus barış güçleri konuşlanmıştı. Orada Ermenistan ordusu yok. Ve bundan sonra Azerbaycan'a saldıracak olursa Ermenistan tarafı bunun bedelini çekecek. Hərçənd ki son günler bazı kışkırtıcı ateşkes ihlalleri yaşanmaktadır. Azerbaycan ordusu mevzilerine karşı, askeri mevzilerine karşı bazı ateş ihlalleri var Ermenistan tarafından. Azerbaycan buna sabırla yanaşıyor bu süreci bozmamak için, ama bu tür provokasyonlar devam ederse ve derinleşerse tabii ki Azerbaycan kendisini savunmak ve sınırlarını savunmak hakkını kendisinde saklıyor.
Ne olur? Tabii. Hı hı. Bir taraftan da aslında bu başarıyı, zaferi hazmedemediklerini de görmüş oluyoruz.
Evet.
Peki nereye doğru gider? Devam eder mi bu protestolar?
Şimdi dikkat çeken başka bir konu var ki bu protestolar fonunda Nikol Paşinyan kendi ülkesinin Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'ı Washington'a gönderdi, Amerika Birleşik Devletleri'ne.
Hı hı.
Sanki bir destek çağrısında bulunmak, Amerika'dan bir destek almak amacıyla Washington'a gitti. Hem Azerbaycan'dan şikayet etti ki Azerbaycan bizi köşeye sıkıştırdı falan.
Hı hı.
Aynı zamanda kendi iktidarını korumak için Nikol Paşinyan bugün artık Amerika'dan umut bekliyor, yardım bekliyor. Yani bu ikili oyunlar Güney Kafkasya'da Ermenistan'ın bu ikili oyunları hem Rusya'yla hem Amerika'yla iyi geçinmek gibi böyle ikili oyunları çok uzun sürmez. Yani Rusya'nın da burada imzası var. Vladimir Putin'in de bu üçlü anlaşmada imzası var. Yani bu barış sürecinin sona kadar sürdürülmesinde Rusya da garantör ülkelerden biridir. Yani böyle ikili oyunlarla Ermenistan kendisini daha zor duruma salmış oluyor. Yani bir an içinde bu barış anlaşmasının imzalanması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun aksi Olursa Ermenistan daha çok kaybeder diye düşünüyorum.
Bakalım işte orası muamma. İmzalayacaklar mı, imzalamayacaklar mı? Azerbaycan kararlı. Bir taraftan provokasyonlar nereye doğru gidecek hep birlikte göreceğiz. Sayın Şahidov, çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Bakü'ye, Azerbaycan'a selamlar diliyoruz ve bültenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.